Evet.
Peki buyurun, afiyet olsun herkese.
Bence çorbalar soğumadan bakalım.
Evet.
Evet, en azından çorba içtikten sonra bu yorum yapılsaydı.
Ekmek isteyen var mı buradan verebilir?
Ama çorba gayet güzel gözüküyor Bilge Hanım.
Çok mersi. Almayacağım canım.
Afiyet olsun.
Mehmet size ekmek teklif etti. Yemek isteyen varsa
Ekmek isteyen var.
Dün onun masasında isteyince.
uzatabilirim diyor.
Çok güzel. Zeynep Hanım'ın yorumlarına rağmen çok güzel. Elinize sağlık.
Oo.
Şimdi benim yorumuma çorbanın ne ilgisi var Oğuz? Yarın senin günün ya, tamam.
Nasıl yiyeceğim dedin ya.
Tamam.
Yok, yarın senin günün Zeynep.
Tamam Oğuz. Mecbur.
Yarın benim günüm mü? Bana gelme, kimseyi bulamazsın. Yarın sendeyiz.
Gelirmişiz Zeynep'e inanıp
Günleri karıştırdım.
Zeynep
hep beraber 50 kişi. Aa Oğuz'da değil miymişiz bugün diye.
Yarın bana ilk gelen Oğuz olacak, evet.
Yarın sana mı geliyor?
Çok abarttı. Mutfağa gittim ama yani bildiğim masanın altına tıkıştırmış, saklamıştı. Yani onu herkes görür zaten. Ben de şimdi onları orada görünce insanlık hali olarak hani dedim ki bir çöp poşetine sıyırsaydınız bari dedim. Açınca bir de ne göreyim? Pislik içinde bezler. Hepsini onları da oraya saklamış. Bilge Hanım'ın huyu saklamak herhalde. Her şeyi saklıyor bizden. Kirlilerini de saklamış. Kirli çarşaflarını da saklamış.
Zeynep Hanım dolapların içlerine bakmasını birazcık yani bakmaması lazımdı aslında ama yani her şey, ben de şöyle bir mutfağa kafamı çevirip baktığımda her şey makarnalar falan yerdeydi. Bu kadarcık kolay menüde mutfağın o kadar dağınık kalmasına zaten inanamıyorum. Ben mutfağım tertemizdi. Hatta yerimi bile silmiştim.
Ben böyle bütün bir kabak buldum ama bu normal mi yoksa
Evet evet, bazıları var. İçinde var var.
çıkana hediye
Daha
bilerek mi atmış?
veriyor.
Hepimizde var.
bulabilirsiniz, evet. Evet.
Evet bende de var. Özellikle bıraktın herhalde.
Hı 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 hı. Yani hafif tane diyelim.
Hı hı.
Kabak tanelerine gerek yoktu Bilge Hanım.
Yok muydu?
Tabii hiç gerek yok. Yani şey olduğunu yapmak için. Aa, kabakla yaptım demek için mi? Gerek yok ki.
Yok, sebze çorbasında Zuhal Hanım sebze yemekten hoşlanıyorum dedi diye özellikle biraz bıraktım.
Hiç gerek.
Hayda bana mı kaldı şimdi yani? Benim yüzümden bu kabaklar.
Yok size...
Kabak benim başıma patlamasın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Herkesten çok çok özür, tüm Türkiye'den özür diliyorum bu esprimden <laughs> dolayı ama. Yani şimdi sen gerçekten benim için bıraktın o kabak.
Yani gerçekten sizin için. Normalde <laughs> çekecektim.
Hayda gene.
Dedim sebzeyi öyle seviyorsunuz diye.
Şimdi sebze çorbası seçtiğiniz zaman, ben sebzeler biraz dişe gelsin parçalı severim sebzeleri. Süzme sebze çorbası sevmem dedim de ondan dolayı teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ha şimdi sebze çorbası yapıyorlar da blenderdan geçiriyorlar ya. Hani görmek, tatmak, hissetmek isterim. Hani öyle turuncular, yeşiller güzel oluyor minik minik sebzeler falan filan. O babda söylemiştim. Ama şimdi bunu hani amaçlamadın da böyle kaldı da bu da bir hataysa bunu da bana bu şekilde mal ediyorsan olmaz.
Ha, yok öyle. Yok yok yok. Asla. Yok. <laughs> Estağfurullah.
Olmaz.
Su içmek isteyen varsa su doldurabilirim.
Evet. Su içmek isteyen varsa diyor Bilge.
Yok, su değil.
Belki.
Daha şu an su istemiyoruz.
Tamam.
Belki başka içecek alabilirim.
Sonra sormadı demeyin de su hiç sormadı demeyin.
Yok yok, aklımda.
Sordu çünkü. Mehmet seninle başlayalım canım.
Evet. Zuhal Hanım ben Bilge Hanım tamam güzel yapmış. Evet. Sadece benim çorbama göre birazcık basit kalmış. Yani çünkü benim çorbamda çok fazla işlem ve çeşit vardı.
O noktada biraz zayıf buldum. Yani tadı lezzeti yerinde. Bir şey demiyorum. Sadece beğendim, kolay buldum biraz da.
Beğendin ama kolay buldun.
Maysa Hanım'ın çorbasına göre de güzeldi.
Ha, anladım.
Onunla kıyaslarsam tabii.
Evet.
Kıyaslamaya göre daha güzeldi diyor. Peki hanımlardan birine pardon bir söz vereyim.
Zuhal Hanım.
Zeynep.
Ben beğendim.
<laughs> Şöyle dağlara taşlara mı vursan?
Aman Allah'ım ne güzel.
<laughs> Afiyet olsun da şaşırdım.
Yok, güzeldi, evet. Beğendim.
Kıvamı, tadı, tuzu yerinde diyorsun.
Kıvamı da güzel. Ben zaten sebzeciyim biliyorsunuz.
Güzel.
O yüzden beğendim.
Sana da hitap etti.
Güzel, evet.
Süper.
Evet.
Uf, ucuz atlattık burayı. Maysa.
Beğendim, güzel olmuş. Zaten kabak çorbası içine dereotuyla kremayı koyunca o güzel bir şey ortaya çıkıyor. Güzel, ben beğendim.
Yani ne yaparsa yapsın güzel mi olacaktı zaten?
Yani ha evet, ondan mı?
Yani kremanın girdiği şey yok.
Yani onun tuzunu, kıvamını.
Tuzu, kıvamı, yani şey baharatı güzel.
Ama işte onları o ayarlıyor ya.
O sebze parçaları bırakmışsınız, o da hoşuma gitti benim.
Ama onlar Zuhal Hanım için.
Rahatsız etmedi.
Sebzeler bana geldi.
Olsun ama benim hoşuma gitti, güzel, elinize sağlık.
Güzel diyor. Süper, herkes beğendi. Oğuz'dayız.
Oğuz Bey.
Bilge Hanım normalde kabak tadı vermiş demek isterdim ama vermemiş. Güzel olmuş. Fakat tanecikler rahatsız etti beni. Belki tercih meselesidir. Ben rahatsız oldum.
Siz genel olarak bir taneciklerden rahatsız oluyorsunuz.
Oldum. Hayır, büyük olduğu zaman olabilir.
Boğazına takılıyor. Nefesi kesiliyor.
Oldum. Artı bir tık değil ama yarım tık sulu olmuş.
Yarım tık, yarım tık.
Kıvamı evet biraz sulu olmuş. Onu söyleyebilirim. Zuhal Hanım.
Evet, katılıyorum Oğuz'a. Bir tık.
Evet.
Bir tık sulu.
Yarım tık da denebilir, evet.
Yarım.
Yarım gel bunu 0.45'te anlaşalım biz.
75.
0.75 evet.
Yani
Ama güzel yani onun dışında tadı tuzu lezzetli.
ben bu noktada Oğuz Bey'e katılmıyorum. Çünkü içindeki kabaklar hani böyle bütün olur, ağzınızda çiğnemeniz gerekir bir şey olur. Gayet güzel bir şekilde sunulmuş.
Yo, ben sevdim. O taneler beni rahatsız etmiyor.
Evet, beni de rahatsız etmedi, güzeldi.
Zaten bana özel tanelerdi.
O zaten tercih meselesi demiştim zaten Mehmet Bey.
Evet.
Peki böyle mi verelim tatlışko?
Öyle alayım.
Neydi ara yemeğin? Mac and cheese.
Mac and cheese.
Bak şimdi mac and cheese ile ilgili yorumları bir dinle.
Tamam.
Öğrenci yapar dedi Oğuz. Çok basit dedi.
Çok
Öğrenci mi yapar dedi.
Maysa.
basit, çok çok kolay.
Evet.
Bu öğrenci menüsü değil.
Ayrıca neden bir çeşit seçtiniz?
Yanında sosu da
Ara yemek mi?
Evet.
var. Yanında sosu da var.
Neden onu belirtmediniz?
Menüye yazmadık ama
O
Aa, öyle
sosu da var. Tabii tabii.
zaman biz onu
mi?
Sosuyla beraber.
değerlendirmiyoruz.
Neden?
Yazmamışsınız ki.
Menüye yazılmamış.
Ya o zaman yapmazdım. Yani menüye ben direkt mac and cheese diye yazdım.
Niye yapmazdınız? Ama hani ben özel sos yaptım.
Yani yetiştirebilirsem yaparım gibisinden mi oldu?
Heh, evet doğru söylediniz Mehmet Bey.
Yok yok, özel sos değil yani.
Ama şimdi mac and cheese'in benim bildiğim bir sosu yok.
Ne sosu?
Hani peynirini
Evet, ben de onu merak ettim.
Evet.
Hani yanında ekstra ne sosu var?
döküyorsun, bitti. Sen ekstra ne sos yaptın?
Nasıl anlatayım size? Böyle dip sos gibi yanında.
Anladım. Peki niye yazdırmadın menüye madem yapacaktın?
Freshlik versin diye. Yani ne bileyim, yazdırma gereği duymadım. İsmi mac and cheese ya. Konuşursam farklı algılanır diye o yüzden yazmadım.
O zaman biz o sosu değerlendiremiyoruz.
Yani
Tamam, ben servis edeyim. Maysa Hanım siz değerlendirmeyin.
Tamam, peki. Tamam, peki.
Fark etmez, önemli değil.
Şimdi biz özellikle arkadaşlarım hepinizle konuştuklarında hem yüz yüze hem telefonla menülerinizi söylediğinizde yani iğneden ipliğe her şeyi yazdırın, belirtin ki ona göre değerlendirmeye tabi
Evet.
evet, öyle yaptık zaten.
tutulacaksınız diye. O zaman mesela dediniz ki beyaz parça çikolatalı frambuazlı bilmem ne tatlısı. Eğer beyaz çikolatası eksik olursa eksik menüye girer.
Menüye kolay dediler. Tabii ki de yersiz buluyorum. Menüm kolay değil. Hele öğrenci menüsü hiç değil. Daha doğrusu yemeği hiç değil.
Yani dün mesela şerbeti vermeseydin eksik puan alabilirdin 2 ya da 1.
Tabii ki tabii ki.
Yani şimdi yazdırdığınızda Ve de getirmediğinizde de problem oluyor. Yazdırmayıp da böyle bir sonuç çıkınca da bu sefer Maysa gibi tepkilerle karşılaşıyoruz. E ben şimdi onu nasıl değerlendiririm diye doğru.
Doğru.
Artık o kanaat notu.
Yani
Beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama puanlamaya tabi tutulamayacak maalesef sosun Bilge yazdırmadığın için.
Tamam, önemli değil Zuhal Hanım. Ben yine de servis ederim.
Ama şimdi sos da önemli bir şey, tamamlayıcı bir şeydir yemekte.
Evet.
keşke yazsaydı
Ya ben
Önemli bir aksesuardır.
işte hani soslu bir şekilde.
ismi mac and cheese ya. Şimdi soslu mac and cheese deyince aklınıza başka bir şey gelir diye.
Evet.
E yapmasaydın o zaman sos.
Ama o
Yanında diye belirtebilirdiniz.
Ama
zaten yani kendi bir soslu bir makarna. Hani yanında sos ne kadar mantıklı.
Evet öyle ama. Tamam, servis etmem o zaman.
arkadaşlar yine de lezzete odaklanalım.
Servis et. Ah.
Bir şey söyleyeyim, bugün çok alıngan. Her şey alınıyor vallahi.
Servis etmem diyor.
Evet.
Olur mu etsin?
E biz kalkalım o zaman.
Biraz da çok gergin ve sert, yani ev sahibi olarak biraz ben gergin gördüm. Tabakları koyarken de böyle demin Mehmet Bey dikkatini çektim yok mu bilmiyorum. Bir çorba koyuşu vardı size.
Sen niye Mehmet'i fiştekliyorsun ki şimdi o
Başımızdan aşağı gibi.
Hayır, fişteklemiyorum.
görmemiş?
Ayrıca şunu demek istiyorum Mehmet Bey, bugün 3. gündeyiz ve hala benim çorbamı konuşuyorsunuz ya.
Evet.
Bence o lezzet damağınızda kalmış. Benim çorbam asla lezzetsiz değildi. Bir tık suluydu. Ve Zeynep Hanım da beğenmişti çorbamı. Sadece suluydu çorbam.
Mac and cheese'in yanına sos yaptım. Yazdırmadım diye. Yapmamış farz edecekler herhalde. Değerlendirmeyecekler. Vallahi kendileri bilirler. Nasıl isterlerse. Herkes tabağa koyduğun şeyin içeriğini yazıyor mu diye düşünüyorum. Yazmıyordur. Yani bunun adı mac and cheese ise mac and cheese'dir. Ben onu soslu olarak belirtmek ya da yanında sos olarak belirtmek zorunda değilim açıkçası. Ama dediğim gibi zaten bir şeylerden puan kırmaları gerekiyor. O yüzden onlar da onu öyle takdir etmişler.
Şöyle bir şey, ben farklı bir çorba yaptım.
Evet.
3. gündeyiz. 2 gündür çorba, her zaman içtiğimiz çorbalar. Benim yaptığım farklı çorba. Belki bundan sonra hani hep alışkan değilsiniz ya kuru maş şeyine, fasulye çorbasına.
Evet.
Yani ben farklılık yaratmak istedim ama siz hala 3. günde benim çorbamı böyle vurguluyorsunuz ya.
Ya şöyle bir durum var. Elbette farklılıklara açığız.
Kötü bir çorba değildi.
Kötü bir çorbadan ziyade ben ağızda bıraktığı tatla alakalı bir şey söylemiştim zaten.
Bence güzel tat bırakmış ki hala unutmadınız.
Ben size kötü bir şey söylemedim o noktada. Ben sadece değerlendirmemi ona göre yapıyorum. Hem kendi çorbamı değerlendiriyorum, hem sizinkisini hem de Bilge Hanım'ın şimdi yaptığı çorbayı.
Hayır, bana oradan böyle alttan laf sokuyorsunuz ya.
Hayır, laf sokmayla
Yani aslında orada
Maysa'nın çorbasından daha lezzetli.
alakası yok. Biz sonuçta beğendim.
Maysa Hanım çorbası kadar sulu değil demek istedi aslında.
Sululuğundan
Yok, onu
Yo,
ziyade
öyle demedi. Daha lezzetli dedi.
lezzetine dedi. Daha lezzetli. E olabilir, daha lezzetli bulamaz mı?
Daha lezzetli olabilir de.
yani
Yani 3.
E bunu daha çok beğenmiştir.
gündeyiz, hala bunu böyle ortaya getiriyoruz. Benim çorbam farklı bir çorbaydı.
anladım.
Ve her gün atıyorum mercimek gibi onu da yemiş olsaydık onu demeye çalışıyorum Zuhal Hanım.
Mehmet Bey yarış atı gibi sonradan açılıyor.
Mercimek çorbası gibi ya da tavuk çorbası gibi onu her gün.
Hayır ben seni anlıyorum ama Mehmet'i de anlıyorum. Yani o bu çorbayı daha çok beğenmiş olabilir. Ona daha çok hitap etmiş olabilir. Olamaz mı?
Evet.
Evet ama yine benim
Ya tamam seninki farklıydı.
3 günde
çorbam böyle çok kötüymüş gibi
Yo yo.
yani 3 gün geçti, unutulması gerekiyor diyor herhalde.
vurgulaması benim dikkatimi çarptı.
3 gün geçtiyse.
Niye? Hayır, hayır. Şimdi bu bir yemek yarışması. İster istemez mukayese edilecek. Bir önceki gün aklımıza gelecek.
Tabii ki yani.
Benzer şeyler olabiliyor bazen. Yani rakipsiniz birbirinize. Konuşulacak yani. Bu doğasında var bu işin yani.
Ya mesela sizin etiniz de Mehmet Bey'in etinden 1000 kat güzeldi.
Benim etim zaten Mehmet Bey'in etiyle hiç rastlaştırmayalım.
Yani işte ama hayır, hani bir değerlendirme yapmak gerekiyorsa yani onun gibi.
Anladım. Evet.
Ama programdan 15 gün sonra markette falan karşılaşırsa ya da çarşıda falan Lezzetsiz demesin. Hal hatır sorsun, konuşsun yani. Değil mi Mehmet? Yapmazsın o kadar.
Kime? Maysa Hanım'a mı?
Aynen.